Merhaba arkadaşlar, ben çıktım evden. Bugün sabah pek evde çekemedim. Evin içi kalabalıktı, inşaat adamlar geldi derken ancak çıktım. Teyzemle bir markete gidip az birkaç eksiğimiz var, onları alacağız. Size de çekeceğim inşallah orayı da. Öyle götürüyorum sizi de yanımızda. Başladın mı? Tamam, biz geldik markete teyzemle. Teyzeme kamerayı verdim ben. Teyzem kameradan çekecek aldıklarımızı. Az dedik alışveriş yapalım. Hadi beraber gezelim. Şuradan bir tane sarımsak alıyorum. Şöyle girdik arkadaşlar. <laughs> Teyzem de burada, kızı Lena da geldi. Bugün geldik, burayı geziyoruz. Turşular var. Buraya da bakmak isterseniz güzel şeyler var. Bakın size burayı da göstermek istedim. Kahveler ucuzlamış. Mantılar var burada. Şuradan birkaç makarna alacaktım. Şöyle alayım bir tane bundan. Çaylar da ucuzlamış. Çaykur'un çayları. Buraya da geldik. Ben bir pirinç almam lazım. Pirinçlere bakayım.
Şöyle Tosya'nın pirinci 5,5 euro. 2 kilosu. Bunu alayım bir tane. Burada zeytinleri de çek teyze. Zeytinleri de şundan alacağım. Alya bu zeytini çok seviyor. Bundan bir tane alıyorum. Ama yok, bu çekirdekliymiş. Çekirdeksiz almam lazım. Bu değil. Bu yok ama. O zaman hangisini alalım? Al. Bakayım, belki şundan deneyebilirim. Bu da çekirdeksiz gözüküyor. Bir bakayım, deneyeyim. Burada 5 kilosu da var pirinçlerin. 11 euro 5 kilosu. Bu tarafa hiç girmiyorum. Geçen hafta geçtim buradan ben. Zeytinlerimi aldım. Burada Nescafe Gold'lar 5,5 euro. Ve bu kahvenin sütleri, onlar da ucuzlamış. Buradan bir tane şu kaymaktan alıyorum arkadaşlar. Kaymak sabah kahvaltıda üstüne bal atıyorum. Öyle yiyorum. Burada tatlı çeşitleri de var. Şöyle göstereyim zeytinler. Arkadaşlar buradan bir Alya'ya salam alacağım. Şundan sucuktan alıyorum. Bakayım bir tane de Orhan bunu seviyor. Orhan'a bundan alayım.
Bir de arkadaşlar bir peynirlerin oraya bakacağım ben. Böyle gidelim. Şöyle bir peynirlerin oraya bakalım.
Tamam.
Şunu göstereyim. Evde var şu an, ihtiyacım yok ama çok güzel bir tulum peyniri. Ver ben çekeyim az da. Sen de ne yapar? Bir tane şundan alayım. Burada bakın sütlü yarı da 8 euro. Şimdi buraya bir geleyim bir bakayım. Şunlardan almak istiyordum. Ay ya bu renklileri seviyor ama kalmamış şu an burada. Neyse şundan alayım iki tane. Bunları da denesin. Bir tane de beyaz alayım. Bakayım bir de bundan alayım. Oranı bunu seviyor hep. Şu da güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakayım. Bir de bunu deneyelim. Şöyle koyuyorum buraya arkadaşlar aldıklarımı. Acaba diyorum Alya bunları da yer mi? Bir deneyelim. Bir de şu keklerden. Kekler de iyi oluyor. Orhan bunları işe de götürüyor. Çantasına atıyor böyle. Bundan da alayım şöyle alıyorum. Acaba bu yeni mi çıkmış diyeceğim. Bunu bilmiyorum. Bir de bundan alayım. Böyle şeyler iyi oluyor arkadaşlar. Çocuklar dışarı çıkınca çantanıza hemen atıveriyorsunuz. Arkadaşlar marketin fırını da var. Taze ekmekleri yapıyorlar. Pideleri. Şurada da ekmekler var.
Hurmalar da gelmiş. Bir kilosu 7 euro. Şundan da teyzeme alıyorum bir tane. Teyzemin en sevdiği çikolata. Buradayken alayım bir tane de teyzeme götüreyim. Lokumlar var. Şimdi arkadaşlar biz Özbaktat'tan çıktık. Dedik şurada bir Adana dürüm yiyelim. Geldik Adanacıya. Ayf Kebap'a. Burada oturduk. Şimdi siparişimizi verdik. Bir tane yiyip öyle geçeceğiz eve. Şöyle de size göstermek istedim. Belki bakarsınız. Herkese merhaba. Ben geldim marketten. Size şöyle bir hemen göstereyim neler aldıklarımı. Şöyle onu da Orhan'a aldım. Orhan sever. Tatlı. Şöyle hemen çıkartayım arkadaşlar. Alya bugün anneme gittiydi. Onu almaya gideceğim ben şimdi. Şöyle bir makarna aldım. Bunları Alya'ya aldım. Zaten gördünüz bunları. Şöyle peynirimi, bunu Orhan'a aldım. Bunları sarımsak aldım bir tane. Bir de pirincimi aldım. Bu kadar da aldıklarım. Ben şimdi gidiyorum. Alya'yı alacağım annemden. Alya bugün babaannesine gitti sabahtan. Burada inşaat var diye. Öyle onu almaya gideceğim ben de. Biz çıktık annemden, eve gidiyoruz. Alya şapkanı bir göster anneciğim. Wow, çok güzel. <laughs> Burada eve giderken bütün bizim ailenin kızları burada. Nevin var, Nilay, İlana da var. Alya onları gördü. Dedik az burada oynayacaklar şimdi beraber. Şimdi biz eve geldik. Kahvemi de yaptım böyle. Oturalım bir kahvemizi içelim. Alya da geldi. Alya da evde.
Ama ben de kofi istiyorum.
Oh.
Ben kofi yok.
Sen kofi mi istiyorsun?
Evet.
Sana çay yapayım mı anneciğim?
Anne bu ne? Anne bu benim mi?
Evet, tabii ki o senin. Açalım da ye onu. Tabakta getireyim sana.
Hayır, hayır.
Sana çay da yapayım.
Bana çay da yap.
Tamam.
Bana tabak getirir misin?
Tabii ki.
Bu benim. Bu da benim. Bu çilekli benim.
Evet, o senin anneciğim.
Bu da bu da benim.
Anne sana getirsin. O da senin olsun. Hadi bakalım.
Ama bu senin değil.
Tamam. <laughs>
Çıkıyorum. Bu kalmıyor bak.
Kameraya bak da konuş kızım.
Arkadaşlar ben burada duruyorum. Bugün bu ama çok güzel. O ama çok güzel. Bugün benim bir
Başka ne yaptın bugün?
oynuyor.
Nereye gittin?
Ormana.
Ne yaptın Oma'da? Oma sana neler öğretti? Babaanne sana neler öğretti?
Bunun bu da yok.
Hı. Ya.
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 Nerede?
Ya.
Buraya açmışlar.
Kim atmış? Atan bir kişi olabilir, o da Alya. Alya Ayhan.
Ay ay ay. Ay ay ay. Bu da benim. Böyle git. Ben üstü üstü gel.
Alya banyosunu da yaptı. Pijamalarımızı giyindik. Biz şimdi yatağa gideceğiz. Alya uyuyacak. Şöyle size de göstereyim. Koltuğu bugün çektik az şu taraftan. Burası şimdi böyle boş kaldı. Yarın değil, ertesi gün camları takmaya gelecekler. Burayı da böyle. Burayı şöyle kapattım. Burayı da açtık.
Kalorifer taktılar.
Kaloriferi taktılar eve. Camları da takacaklar. Alya da banyosunu yaptı. Gidip yatacağız şimdi, değil mi anneciğim? <laughs> Arkadaşlar, artık ben videomu kapatıyorum. Alya'yı yatıracağım. Akşam oldu artık. Bakın Alya da burada motorun üstünde. Göster anneciğim motorunu.
Bak. Bu da boş. Bak. Bu da Apo dede aldı.
Evet, onun dedesi aldı. Alya'ya Apo dedesi. <laughs> Onu babaya söyleyelim, onun pilini taksın. Herkese iyi günler diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere inşallah.